Ulan ya böyle bir şey yok ya. Ulan bir de komşuyum ben burada ya. Ulan bu adamda utanmak yüzü de yok ya. Ya böyle bir şey olmaz kardeşim ya.
Temel gene kafayı yemiş.
Ya bu adamın yaptığı işe bak ya.
Kim bilir kime takılmış.
Ulan dur şundan konuşayım ben ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ulan ne bağırıyorsun lan? İki saatte seni dinliyorum ha. Ne oldu? Kime kızdın gene?
Ulan sen ne kadar terbiyesiz adamsın ya.
Ben mi?
Yok ben ben. Tabii ki sen ulan. Ulan ne kadar şerefsiz bir adamsın sen ya.
Ya ben ne ettim sana? Bana niye bağırıyorsun şimdi?
Ya ulan biz komşu değil miyiz?
E komşu?
E faturayı niye ödemedin?
Ne faturası?
İnternet faturasını.
Benim internet faturamı ödemediğimi sen nereden biliyorsun?
Ulan ben senin interneti kullanıyorum da faturayı ödemedim ben iki saatte internete giremiyorum. Ulan ne kadar terbiyesiz adamsın ya.
He?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Oo Temel Aga hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk sağ ol. Ne haber?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim sağ ol. Ne var diyor. Ha buradan geçeydim dedim bir uğrayayım bakayım dedim kardeşim ne yapayım.
İyi ben de her zaman burada olmuyorum. Balık da oluyorum da öyle arada işte.
Ha.
Demek denk düştü.
E bugün çıkmadım balığa soğuk var he hemen.
Ya havada çok aynı deniz var ya.
O tüpü de yakmışsın hava ama hava soğudu ha.
Soğuk soğuk soğuk.
Tabii tabii.
Sen ne yapıyorsun ne yiyorsun?
Hiçbir yaptığım yok. Ya köyde yatmışım aşağıya.
Eh, tabii iş güç iyi olunca.
Ha. Ya Yok işler bitti zaten fındık bitti. Pa, pa bahçe işleri bitti. Şimdi keyif zamanı. Keyif yapayım ya.
Lafını ballan keserim. Ne içersin? Çay mı yapayım kahve mi yapayım?
Yok hiçbir şey içmem. Çay da içmem, kahve de içmem. Boş ver ya. Boş.
Ya burası var ya senin evindir ha. Yemek yapayım sana.
Yok. Hiç. Hiç o işlere çırma. Ben seni görmeye geldim kardeşim ya.
Ya bana bak. Kendini misafir olarak görme ha. Kendi evin gibi davran ya. Burası senin evin. Ne oldu ya?
Ben misafir hiç sevmem.
He? Ya dur ya da salla beni. Ya da dur.
Dur bir dakika ya. <laughs>
Kalk. Ne oluyor ya?
Ben misafir hiç sevmem. Hadi dışarı.
Kendi evindi he burası. Yani aynı kendi evin gibi davran. Çay kahve ne istersen hemen yapayım sana.
Evet.
Ne oluyor ya?
Ya Adem abi yağmur yağdı mı otur ha burada aşağı. Yapacak başka bir şey yok.
Evet.
Ee, Gözler de görmemeye başladı. Artık ben de başlayacağım gözlük temizleme.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam o.
Merhaba uşaklar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Temel Aga hoş geldin.
Hoş bulduk sağ ol. Ya başım sağ olsun deden ölmüş ya.
Ya sağ olasın. Allah razı olsun. Allah.
Nasıl öldü ya? Hasta mıydı?
Ya yok ya biliyorsun da dedem 105 yaşında adam idi.
He?
Ama dinç adam kardeşim ya. Dedem var ya günde 3 tane Havana prosu içer.
Ne burası?
Havana Havana.
Ha.
O en kaliteli prolardan içecekti kardeşim.
Anladım.
Başka zaten o sıvı olarak içmediği bir şey yoktu yani.
İskide kullanıyordu.
Ya en iyisinden.
Ha.
Bak kalamar, karides, ondan sonra o bacaklı olan ha, yengeç.
Ha.
Deniz mahsullerinin var ya böyle en para edenleri en pahalısından yerdi.
Ha.
Zamparalığı da vardı. Haftada iki üç tane genç hatun gelirdi yanına.
Ula haftada iki üç tane kendi hatun yanına geldi. Kardeşim de bu adam nasıl öldü ya?
Ya masrafın altından kalkamadık mecbur zehirledik onu da.
Nasıl?
Oğlum okuman lazım okuman. Okumadan bu işler olmaz. Derslerine çalışacağız.
Dersler çok zor ama ne yapayım?
Öyle haylazlık yok. Kafa varsa. Sende kafa var ben biliyorum. Zehir gibi kafan çalışıyor.
İşte kafa var ama dersler zor olunca geçemiyoruz.
Yo geçeceksin öyle yok. Öyle yok. Derslerine daha çok çalışacaksın o zaman.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
La hayırdır böyle nefes nefese kalmışsın.
Ya yürüyüş yapıyorum ama. Yine de böyle nefesim tıkanıyor aradan yani. Bu sıra, bu sıra acayip kilo aldım.
Nasıl bir yürüyüş yapıyorsun?
Doktor dedi bak yürüyüş yapman lazım.
He.
Ben de hiç arabaya marabaya bindiğim yok o günden beri.
He.
Mesela sabahleyin kalkıyorum.
He.
Poğaça almaya gidiyorum. Oraya yürüyerek gidiyorum. 10-15 tane poğaça alıyorum.
Kaç tane?
15 tane.
15 tane poğaça alıyorsun oraya yürüyerek gidiyorsun.
Ha, ama hepsini ben yemeyeyim ha iki kişiyik yani.
Anladım.
Adam başı 7, 7 tane bir ye, 8 tane ben yiyorum.
He.
Öyle olduğu zaman börek almaya giderim, gene yürüyerek gidiyorum.
Anladım.
2-2,5 kilo kadar da börek alıyorum oradan.
He.
Akşam en uzak kebapçıda 600-700 metre vardı. 600-700 metre kebap almak için gidiyorum, geliyorum.
He.
Yok abi yok bu hani derler ya yürüyerek zayıflarsın diye bu hikayeymiş yani inanın.
Nasıl? E gelsene aç gel.
Onun boyuna bak kendine. Abi hakikaten ha. Bu yedi veren dedikleri limon mudur?
He. Bak dedi benim şu, şu anda işte her taraf çiçek döndü. Devam et bak şu, şurada kaç tane saydım?
Ha bunlar da mı limon olacak?
Tabii canım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var sırf ha bu şeye, tomurcuğa.
He.
Ha bu çiçekler önce böyle olup sonradan
Çiçek açıyor işte sonra da bu <laughs> limon.
Ey maşallah. Ya üretim böyle bir şeydi de abi. Ha o şey miydi o?
Bu şey bu kumkak diyorlar ya kumkak hani küçük sarı şey olur.
Ha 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 ha. He. Baksana ya.
Bu, burada
Ha bu kadar boyu var ya. Bir metre boyu var ya.
bak bunda bunda şey tölü duruyor işte. Soğuklar başladı artık İstanbul'a dönme zamanı geldi. O yüzden işte ben de bu meyvelere böyle kazık çaktım ki kışın e, karda bunları e, çuval kediriyorsun şöyle.
Bir şey olsa yan, şey oluyor mu abi? Yanıyor mu? Buz vu- buz vurur o değil mi?
Şey tabii tabii çok mesela soğuk ettiği zaman e, sıfırın altına düştüğü zaman e, bu mandalinalar falan çok zarar gör- görüyor o konuda. Onlara işte böyle kazıklar yaptım.
Beşir bak hepsinin altına hayvan gübresini de koymuş.
Hayvan kübresi koydum onlara. Evet. Kazıkları da çektik. Kışın işte çuval kesirip koruma altına alıyorsun meyveleri.
Mandalinalar yok bu sene vermeyecek herhalde.
Yok
Mandalina yavaş yavaş olması lazım da.
Tamam mandalinalar zaten oldu. Oldu da bunlar çok kes çiçek açınca bunlar da mandalina kaç tane görmüştüm ama. Aa burada var iki tane.
Bak he.
Bak bunlar herhalde seneye e, kışın olur herhalde. <laughs> Öyle tahmin edeyim.
Abi limon ondan büyüktü. Bunlar nedir?
Ya olacak ama sen
Ya da, ya da ya da çok utangaçtı gösteremeye kendini.
yani yani. Bunlar herhalde seneye verir yani. Seneye sarılar galiba. <laughs> Kış, seneye kışın ancak.
Abi benim meyvem bu.
Ya bu ya bu sene bu vermedi biliyor musun?
Karamış.
Bunda bu sene olmadı.
Allah Allah.
Birisi dedi bana ki burada bir arkadaş var. Tanır. Ahmet'i tanırsınız.
Ha Ahmet abi.
He. Dedi ki sen şeyde gel Şubat Mart'ta gel.
Ee?
Bunu bir taneni kes şuradan. Peki bak tarlı keseyim. Eğer vereceksen bu sene ver yoksa tamamen keseceğim seni de.
He, he, yavaş yavaş başladım da yani.
Abi, ve bu dedi püskül olur dedi. Bir tane kes dedi tehdit de beni ya.
Bu sene vermemiş. Şimdi sen seneye geldiğin zaman ha buradan keseceksin bunun bir dalini.
Hı hı. Yok. Bu sene gelip Mart'ta buradan bir tal keseceğim veya Şubat'ta şuradan bir talını keseceğim. Bu talı keserken de şunu söyleyecekmişim. Bak şuradan bir tal keseyim bu sene verdim verdim yoksa tamamen keseceğim seni ona göre yani.
Vermedi.
Bir gelip bakıyorsun ki meyve püskül olmuş.
Allah Allah.
Tabii bizim Murat Hoca var. Ee, şurada fındıklıkta onların bir şey var. Armudu varmış. Tamam mı?
Murat Hoca da bunu nereden duyduysa tabii. Şimdi armudu annesi diyor kes onu. Armudun dibinde pazarlık ediyorlar ya. Annesi diyor kes onu ya diyor. Anne boş ver kesmeyelim onu diyor ya.
E meyvede de işte iyi.
Meyve de dursun burada. Oğlum diyor bu meyve vermiyor bir şey vermiyor. Bu hiçbir şeye yaramaz diyor. Bunu kes keselim. Yok anne dur bu sene de dursun. Ya bak diyor, kes onu diyor armudu diyor. Yok anne bu sene de dursun derken seneye dedi abi bir gider bakarım dedi. Armuda armuda dedi yaprak yok olduğu gibi her taraf armut dolu.
Korkudan duymuş bu.
Korkudan tabii. Ben de bunu bir korkuda bakayım ya tamamen kurur ya da buna yaprak kalmaz. Hepsi meyve olur.
E, Seneye o zaman karamışı buradan yiyecek anlaşıldı.
E tabii canım. Tabii. E, bu sene zaten Sefer abi Karamişlerinde çok vardı.
Ya o, o be- benim bu sene var ya aklım hep bundaydı.
Ya Karamiş zamanında gelemedik ya.
Bu, o karamış zamanı gelmedim.
He.
Geçen sene eh, Allah selamet versin ne karayemişini yemiştik ya.
Ya. Bu sene bu sene çok karayemiş vardı ona. Çıktım ona zaten.
Ya.
Çıktım biraz topladım.
Abi ama güzel de bir şimdi her karayemiş güzel. Bazıları ince oluyor bilmem ne oluyor. Bu böyle parmak gibi ve ekmek karamışı dedikleri tatlı da karamış ki.
Ya. Evet evet çok güzeldi. Evet harikaydı. Dedim ona Sefer abi sen niye çıkmıyorsun? Ben çıkamam diye pelim ağrıyor. Sen çık dedim tamam.
Zor işlere geldi o zaman zaten bir yere ağrır onun.
O çocuk şey, gençlikten beri öyledir. Sefer abi mesela. İş zamanı derdiler Sefer abiler tili dışarı duruyordu. Bir hastayım hastayım tilini çıkarırmış. Tilinde ne varsa bilmiyor hiç çalışmazmış. Şimdi abisi var Mustafa abiyi de tanıyorsun.
Ee.
Mustafa abi diye hiç diye hayatında çalışmamış diye. İşe gidecek olduğumuz zaman diye gelir diye tediye tilini kösterirdi diye hastayım gider dilinde ne var <laughs> bilmiyor. Bunun diye dilinden çektiğimizde kimse ne çekmiş. Sefer abi hep dilini çıkarmış hastayım hastayım hastayım.
Ama normalde de konuşmayı sever ya. Til içeri koduğu yok zaten.
Yani.
Evet, Sefer abim candır ya.